Merhaba arkadaşlar, Pes Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün üst üste videolarla karşınızdayım arkadaşlar. Çok sıcak gelişmeler yaşanıyor. Gelecek oyuncular açıklandı. Çok fazla takım açıklandı. Çok fazla oyuncu açıklandı. Tabi bunlar hangi tarihlerde ne zaman gelecek? Tamam, Perşembe günleri Konami haftanın oyuncularını getiriyor. Yanında MVP getiriyordu. İkonları getiriyordu. Şimdi ama onun dışında o kadar çok kulüp selection açıklandı ki bunlar hangi zamanlarda gelecek, ne zaman gelecek? Perşembe günü resmi açıklama Konami tarafından da gelebilir arkadaşlar. O yüzden Perşembeyi beklemek gerekiyor. Fakat şöyle bir durum var. Ben takımları tek tek inceliyordum. Her birini derleyip toplayıp ona göre hani derli toplu bir şekilde sizlere sunmak isterken bir şey dikkatimi çekti. Bunu yeni fark ettim arkadaşlar. Bayern Münih kulübünde ve Roma kulübünde birer oyuncu fazla. Biz bir oyuncu fazla durumunu nerede görüyorduk derseniz şu durumlarda görüyorduk. Ne zaman bir takımda bir oyuncu fazla olsa o takımdan bir oyuncu mağazaya ekleniyordu. Yani mesela daha öncesinde Fatih Barcelona kulübünde fazlaydı ya da Manchester United kulübünde bir oyuncu fazlaydı. Oradan Rashford'u aldılar, eklediler. Ya da Arsenal takımını düşünün arkadaşlar. Geçmişte yine Bayern Münih'ten Lewandowski'ler, Juventus'tan Chiellini falan eklenmişti. Bu sefer yine baktığımızda Bayern Münih takımında bir oyuncu fazla, Roma takımında bir tane oyuncu fazla. Büyük ihtimalle bu iki takımdan birer oyuncu alınacak. Rashford'la orada Ceballos vardı. Onların süreleri dolmak üzere, onların yerine eklenebilir arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Peki Bayern Münih'te hangi oyuncular var? Kim eklenebilir? Siz kimi istersiniz? Hani yorum yazarak yazabilirsiniz. Daha önce buradan Lewandowski eklenmişti. Şimdi Goretzka var. Hernandez var. Hernandez'in bir de arkadaşlar dikkat ettiyseniz sol bek kartı geliyor. Daha öncesinde mor kartları geldiğinde stoper olarak gelmişti. Bu sefer sol bek olarak geliyor. Coman var, Pavard var ve diğer 5 tane oyuncu. Fazla, bir tane fazla. Kaleci var, Neuer var. Acaba kaleci eklerler mi? Lewandowski zaten oraya daha önceden eklenmişti. Müller, Kimmich, Gnabry. Önemli oyuncular var. Bayern Münih'te seviyesi yüksek oyuncular var. Roma takımında da burada 4 tane oyuncuyu görüyorsunuz arkadaşlar. Sayfayı değiştiriyorum. 5 tane de burada var. Yani burada da bir tane oyuncu fazla. Hani Roma'dan eklenen oyuncu, hani en yüksek seviyeli oyuncu bu sayfada 95, bu sayfada yok zaten. Pellegrini var. Yani en yüksek seviyeli oyuncuları o. Hani eklenirse çok satılır mı, talep görür mü? Yani tartışılır. Hani ben Roma'dan pek oyuncu almam şimdi. Aslında ben ana hesabımda sadece ikonlar için biriktiriyorum. Hani mor kart oyuncu zaten zamanla elime gelir diye. Hani o yüzden almıyorum. Ama ikonlar için hep biriktirmeye devam ediyorum. Yedek hesaplarımda genelde alıyorum. Oralara çok fazla puan kasmadığım için. Şimdi böyle bir durum var. Hani bu benim dikkatimi yeni çekti arkadaşlar. Sizlerle de paylaşmak istedim. Birçok arkadaşımız yorumlarda soruyordu. Hani oradan Rashford'lar falan gittiği zaman yerine kimler eklenebilir diye. Şu an Mor kart oyuncu olarak Bayern Münih ve Roma'dan birer oyuncu eklenebilir gibi gözüküyor. Ne zaman eklerler derseniz arkadaşlar, genelde hep pazartesi günleri eFootball Lig'in başladığı pazartesi günü eklemişlerdi ve kulüp selection'lar da o gün geliyordu. Demek ki yani Roma ve Bayern Münih'te pazartesi gelebilir ve yanlarında hemen eFootball Lig'e buradan birer oyuncu eklenebilir. Önümüzdeki pazartesi, çünkü eFootball Lig yeniden başlıyor. 8 Şubat tarihinde eFootball Lig yeniden başlayacaktı. Bir hafta. Şubat'ta sadece bir hafta var eFootball Lig. Pazartesi günü buradan birer oyuncuyu oraya ekleyebilirler. Hani öyle gözükmekte. Bizim merak ettiğimiz noktalardan bir tanesi de şu ki oraya yeni ikonlar ne zaman eklenecek? Onunla ilgili arkadaşlar herhangi bir açıklama yok. Hani beklentimiz bu perşembe. Bu perşembe günü oraya yeni ikonların eklenmesini bekliyoruz. Umarız oraya yeni ikonlar bu perşembe eklenir. Hani bu hafta olmazsa haftaya garanti eklemeleri lazım ama bu perşembe sabahı en çok merak ettiğim noktalardan bir tanesi o olacak. Oraya yeni ikonlar eklendi mi? Eklendiyse hangileri eklendi? Onları çok merak ediyorum. Perşembe sabahı ilk bakacağım paylaşımlardan birisi o olacak. Konami resmi web sitesinden de bunları duyuracak arkadaşlar. Güncelleme oyun olacak zaten perşembe günü. Oyun bakalım kaçta açılacak? Açıldıktan sonra da aman dikkat, kapanabilir. Yani aşırı yoğunluktan oyun da kapanabilir. O kadar fazla ikon futbolcu getirdiler ki oyuna. Yani ikonların takımlarını ve seviyelerini değiştirdiler. Bir önceki videomda hepsini paylaştım arkadaşlar. Çok fazla ikon futbolcu eklendi oyuna. Yani artık güzel bir kampanya yapması lazım Konami'nin. Ya bu kadar şeyi getiriyorsun. Bu kadar fazla oyuncu, bu kadar fazla ikon futbolcu. Elde myclub parası yok. Yani Konami umarız yanında bir kampanya, bir hediye zinciri, bir şeyler yapar. Yoksa yani bir anlamı olmuyor elde myclub parası olmadıkça. Bakalım güncellemeyle birlikte yeni bir kampanya, yeni bir hediyeler gelir mi gelmez mi? Bu konu hakkında görüşlerinizi yazmanızı çok isterim arkadaşlar. Yani Konami bazen üzüyor, bazen sevindiriyor. Bakalım bu sefer ne yapacak? Bu kadar oyuncuyu getirip de vermeyi alamadıktan sonra bir anlamı olmuyor ne yazık ki. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Yeni gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Bugün çok video attık arkadaşlar. Önemli gelişmeleri peş peşe atmaya devam edeceğim. Tüm her şeyi derleyip toplayıp tekrardan sizlere sunmaya çalışacağım. Bildirim gitmeyen arkadaşlarımız da kanalımızın videolar bölümünden tüm videolara ulaşabilir. Gelecek oyuncular, gelecek ikonlar, Inter ikonları hepsini paylaştım. Maksimum seviyelerle birlikte arkadaşlar bakabilirsiniz. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler, hoşçakalın.